Arkadaşlar oyunda karakterleri geliştirerek ilerliyoruz. İlk oyunumuz başladı bakın. Bizim dinozorumuz karşı dinozorlarla kapışır. Ya oğlum. Biraz yenildik gibi. O tek on dört lira verdi. Bir tane adam aldık. Kapış. Yendik arkadaşlar. Yes. Arkadaşlar karakterleri üst üste koyarak geliştiriyoruz. Mesela dinozor aldık. Birleştir, geliştir. Arkadaşlar oyun bence internetsiz süper. Androidler için güzel bir oyun. Yo oğlum. Bir çir kanını em onların pişlikler. Yendik. Arkadaşlar oyun böyle üst üste koyarak daha çok daha iyi geliştirmek lazım oyunu. Bence çok güzel bir oyun internetsiz. Tavsiye ederim.